Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni kasa R yirmi beş ile kısa bir hızlanma videosu çekmek istedim. Şu anda motosikletin bin üç yüz kilometre civarında. Dolayısıyla rodajın sonlarına gelmek üzereyim. Biliyorsunuz bin altı yüz kilometrede tamamlanıyor rodaj. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Video kesinlikle bir top speed videosu değil. Sadece bir hızlanma videosu. bin altı yüz kilometreden sonra bir top speed denemesi yapacağım. Bu hızlanmamda yüz seksen kilometre saat hızı çok rahat geçti. Önceki R yirmi beş maalesef bu kadar kısa sürede hızlanamıyordu. O yüzden bu özellik çok hoşuma gitti. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.